İlyada destanı Homer tarafından iki bin sekiz yüz yıl önce yazıldı. Peki iki bin sekiz yüz yılda İlyada destanı anlaşılabildi mi? İlyada gerçekten sadece bir savaş destanı mı? Yoksa İlyada on altı bin mısralık bir bilmece mi? Ya da İlyada destanı bir harita, bir meditasyon, bir tıp kitabı mı? İlyada destanı kadın doğumuna bilim dalı bilgileri içeriyor olabilir mi? İlyada destanı evrenin yaratımına dair bir kitap olabilir mi? Sevgilinizle ya da eşinizle aşkınız azaldıysa, bozulduysa, aşkınızı nasıl düzelteceğinizi öğreten bir kişisel gelişim kitabı olabilir mi? Bunların hepsini otuz yıldır düşünen bir bilim insanı var. Refik Korkmaz. İlyada destanını Homer mi yazdı? Yoksa İlyada destanı Homer'e yazdırıldı mı? Bir insan ne kadar zeki olursa olsun ve ne kadar üstün sanat yetenekli olursa olsun, İlyada destanını bakın ortaya koyabilir mi? Savaş, aşk, bilmece, tıp, meditasyon.
Evrenin yaratılışı. İlyada destanında tüm bunlar o kadar ustalıkla iç içe eritilmiş ki bunların hiçbiri görünmeyip sadece suyun yüzeyine bir savaş hikayesi çıkmakta. Bilinçli zihniyle destanlara, masallara, efsanelere, atasözlerine, deyimlere bakanlar sadece yüzeyde kalmakla yetinirler. Bilinç ötesiyle mitolojik malzemeye bakanlar gerçek manaya ulaşırlar.